Vuy Şüşe bacı vuy, ela yoruldum, ela yoruldum ki sormayasın. Ayaklarıma kara sular indi. Bizim abu kızı köçürmek ne zor imiş. Valla bir daha kız köçürürsem ikim olsun. İkinci kızı evde kalsın, bana ne. Bizim herif de zaten diyor abunu ev armayacağım, evde kalsın. Kalsın kız, ey bakıyor bize, büyüğünden daha iyi bakıyor. Allah razı olsun. Yüz kelimden iyi olmasın da. Valla ne diyarsan de, en iyisi, en yakışıklısı, en güzeli benim yüz kelim. Valla bunun üzerine hiçbir şey tanımıyorum. Kız ela küçük idi ki salon, ela küçük idi ki kız oradan oraya millet geçemiyor kız. Halay çekecek bizim o kızlar da nasıl çekecekler ki, ayaklarını nasıl döndüreler bilmiyorlar. Kız hele bir de tuvalete girdim ki kız girmez olaydım o tuvalete. Tuvaletin önünde doluşmuş o bizim itin sıpaları, çel çocuk. Kızlara bakıyor duruyorlar, bakıyor duruyorlar. Ela sinir oldum, ela sinir oldum ki gel de bana sor. Hele bir girdim ki içeri. Vuy, ataş almaya bunları ye mi belki? İçeri ela duman, ela isetmişler ki. Kız girdim de kablüme inirdi tansiyonum, ela fırladı, fırladı ki sormayasın. Vuy, kızımın düğününde dedim düşeceğim yerlere de el alemlik olacak. Kız hele bir de bir kız var idi, kız tanımıyorum etmiyorum, bizim kızın arkadaşı herhalde. Kız ela içir, ela püftürüyor ki sigarayı. Bir içir cigarayı bitiriyor, öbürünü yakıyor. Bitiriyor, dikir, öbürünü yakıyor. Kız diyorum ne içiyor bu kız, ne içiyor? Sanki esrarkeş. Kız adı da Sunadur, Sunadur, nadur işte, ela bir şeydir. Kız çok içiyor valla. Dertli olacak. Herhalde ki dertlidir da içiyor kız. Vuy dedim abu kıza ne oluyor? Dediler ki dertlidir o kız, dertli dediler. Valla ben de dedim neymiş derdi abu yaşta dedim. Kesin aşık maşık olmuştur da başımıza bela çağırıyor. İş çağırıyor bu kızlarda. Kız aklı kaz aklı işte ne olacak? Bizim kız da zaten sevdiğine vardı, sinir oluyorum. Abuzittin'i beğenmedi. Kız diyelim naya beğenmirsin Abuzittin'i kız diyelim. Ablası pörüz ela güzel danteller işlemiş san için. Ela güzel çarşaflar diktirmiş ben için. Baba için çoraplar, yüzgel oğlum için ela güzel takım elbiseler almışlar ki sormayasın. Hepsini bu bizim kız çeyiziyle beraber hepsini de geri, bohçasıyla beraber de hepsini geri göndertti. Dedim ne oluyor bu bizim beç kıza? Kız yararlanamadık o güzel işlemelerden de ben ona yanarım. Uy, nasıl yanarım ki sormayasın. Kız bir de ela sinirlendim ki bir şeye. Ben ağlayırım oradan arkamdan bizim herif gelir veran olmayasıcasıya.
Geliyor bana da deyir ki karı kız karı naya ağlıyorsun? Dedim senin gözün tökülmeye herif kimim. Senelerdir zaten beni ağlamıyorsun. Gel derim gidersin, git derim gelirsin. Seni manyağı dedim. Vallahi bıktım kız o heriften de. Boşasam mı ne etsem bilmiyorum ki. Ama bu yaştan sonra da el alemlik olmak bize yakışmıyor kız. Hele 2 sene sonra kızım hamile kalacak. Ben de ne diyerim ki? Boşanayım da ne edim? Valla saçmalıyırım, dilim şeşiyor. Vuy bacıcan sana ele şeyler anlatacağım ki sormayasın. Vuy bir ağa var idi oğlum oğlum. Kurban olayım o ağanın kakallarına. Ela yardım etti, ela yardım etti ki sağ olsun. O da Yüskel'in arkadaşıymış da hiç tanımıyorum. Diyorum Yüskel oğlum naya tanıştırmıyorsun beni bu ağayla? Dedim ela güzel yakışıklı çocuk naya tanıştırmıyorsun? Ela da yardım etti ki bize. Ela ki ela. Ela yardım etti ki bize vallah. Vuy dedim bizim heriften çok çalıştı o ağa. Bizim Yüskel'le koşuşturdu geldiler, koşuşturdu geldiler. Sırtları terlamış, dülbent soktum sırtlarına da düğünde halay da çekemedi çocuklar da. Ona yanıyorum kız, kabahat mi işledim Ece? Ece koymaya mıydım o dülbentleri sırtlarına? Aman dedim ben ne canım, el alam çekemiyorsa çekemiyor. Ben ele güzel çektim ki hiç sormayasın vallahi kız bacı. Diyerim ben beceremem ama nasıl becerdim? Vuy diyerim nasıl oldu bu iş? Bizim herif de geçmiş karşıma, diyor ki gel deli yürek oynayak. Diyerim vuy senin beç başına olmaya kırkından sonra kudurdu. Herife bak hele. Vuy dedim ne oynayacak ha bu zeybek oynamak istiyor. Dedim herif senin aklın yerinde midir? Vuru da septiririm beynin senin. Vuy hele bir de biri var idi kız avu nadur ismi Serkan'dır nadur bilmiyorum ela halay çekiyor ki. Kız ayağını vuruyor deprem oluyor sanki, vuruyor sanki deprem oluyor. Diyerim ne oluyor orada kız? Halay çekiyor millet. Bakıyorum ki vuruyor da sanki deprem oluyor. Ela şok oldum ki kız valla benim gözlerim tökülüyordu o anda oralarda. Kız dedim abu nereden öğrenmiş abu halayı? Dedim nereden öğrenmiş? Ruslardan mı öğrenmiş? Yarıyla kalasiyey. Ele vur yer ayağını ki vur yerde tozları septiriyor üstüme. Geçiyorum yanından hiç saygı maygı da kalmamış bu çocuklarda. Valla ela sinir oldum, ela sinir oldum ki sormayasın. Hele bir de biri var idi kız bilmiyorum ki ela güzel halay çekiyor, çekiyor ki çekiyor ki valla. Valla ela güzel çekiyor ki. Ele ayaklarını savuruyor da diyorum sağa mı atıyor sola mı göremiyorum kız. Mendilini de bir şey sokmuş da ele döndürüyor de döndürüyor. Dön babam dön, ele dönüyor ki. Valla gidecektim yanına. Diyecektim. Oğlum nasıl?
Oğlum nasıl soktun o mendilin içine ki ela dönüyor füze kimin. Valla kız ela sinir oldum, sinir oldum ki bir de başıma ne gelsin. Kız oturuyorum, iki tane it sıpası geliyor yanıma. İt oğlu itler sizi, hey gelmişler yanıma da yanımdan geçerken de üzerime o cola mıdır kola mıdır na zukkum onu bir döktürdüler de septirdüler de elbisemin üzerindeki ele güzel pulları işlemiştim, döküldü hepsi. Kız dedim ben gelin anası mıyım şimdi? Kız dedim vay ne halim kaldı da gelin anası olmaya. Dilim şaşıyor kız şişe. Yorgunluktan kız valla ela beynim başım patlıyor, sen ne dersen de benim beynim böyle sağa sola zonkluyor kız. Kız valla yoruldum da ela yoruldum ki sormayasın. Kızlar da ey halay çekti de valla diyeceğim ki o salon naya küçük idi ela. Bize ne senin elinden de ayağından da kime değiyorsa değiyor. Valla ela sinir oldum. Moralim de bozuldu. Bizim herifle de zaten ela bozuştuk ki valla veran olasıcası hey. Zaten evlendik evleneli bana bela ediyor. Bu kız hep onun yüzünden bela oldu zaten. Bu kızı hey. Bu kızı da hiç sevmiyorum aslında ben, yüz gelin hatırı için gittim ha bu düğüne. Kızımın düğünüdür ama naya gideyim, naya gideyim. Ama böyle beç kız olursa naya gideyim ben onun düğününe. Kakalları dökülesicesi hey. Kaygana da yapamadık da yiyamadık kakalının yağından hey. Kocası yer artık. Valla elə sinir oldum, elə sinir oldum ki sormayasın bizim herife de. Hele bak şimdi de kayfede sürünüyor, 40 yaşına gelmiş. Mikrobi yey. Yarı da kalasıcası zırıklısı yey. Sinir ediyor beni kız, elə sinir ediyor ki şuşe bıktım kız, kablüme inecek de öleceğim. Kız yüz gelim kalacak da ona yanarım kız. Yüz gelim oğlum. Kurban olayım, kadanın alayım sana, kadan alayım ben, kadan alayım. Ola oğlum bacını da ev vardık. Sana sıra geldi artık. Ben orada baktım birkaç kıza da ama bakıyorum da kızların hepsi üşütmüş oğlum, sana göre kisme yoktur. Hiçbiri kiloş etek giymiyor bacıcan. Hepsi giymiş, sıktırmış o dar pantolonları bellerine. Her yerleri meydanda. Taramışlar saçlarını ela ki spreyi de o spreydir nadur sıkmışlar ele foşur foşur ki. Kız birkaç tane örtülü gördüm kız ben. Kız şok oldum kız, o nadur, o nadur. Yarıda kalsın bunları belki hem hey biri var idi kız. Bizim kızın okulundan tanıdık mıymış naymış. Kız dedim toprak başıma. Ben bu yaşıma kadar böyle bir şey görmemişim. Kız ele giymiş, ele giymiş ki her yeri meydanda. Kız nasıl sinir oluyorum kız. Tuvalete giriyorum da bakıyorum tuvalet dolu. Tuvaletin önü dolu. Gel sor ki naya. O kız tuvalete gidiyor diye. O sıpaların hepsi doluşuyorlar tuvaletin önüne. Sinir oldum kız, hepsini savuşturdum oradan kovdum da bizim herif de gene bana kızdı. Voy şüşe bacı böyle bu kadar konuşuyorum artık valla.
Şuşe bacı, sana da telefonda çok konuşuyorum sana da. Valla yarım saat konuştuk be Şuşe bacı. Koca beni gebertecek kocam kız. Kız gebertecek bizim o herif beni. Ele çok para yazıyor ki kız. Kız susasın da kisbaya söylemeyesin kız. Kız bacı bak hele bir şey daha geldi aklıma. Kız o düğünde birileri var idi kız. Ele ağlaştılar, ele ağlaştılar ki bizim kızın arkadaşları kız. Kız bilmiyorum ki nadur isimleri kız. Zelocan ile Aysuncan midir nadur işte. Ele ağlaştılar, ele ağlaştılar ki kurban olaydım, kurban, kurban. Kız baktım baktım o Aysun'a. Dedim ki Aysun, o Aysun ne güzel kız, bizim Yüskel'e alak. Baktım ki kızın kablünde biri varmış zaten, birini seviyormuş. Diyorum vuy toprak başcan olmaya dedim, kaçtı. Bizim Yüskel de beğendi kızı ama işte gel gör ki ne edersin, ne dacama o kızı seviyor birini. Bu Şişe bacı bu kadar yeter artık. Valla herif gidiyor içeri kız. Kız bacı, kız bacı anahtar sesleniyor. Kapatıyorum kız, kafamı kıracak, oyacak gözlerimi. Kakallarım dökülüyor. O herifi gördüm mü var ele sinir oluyorum ki. Neyse Şuşa bacı kapatıyorum. Hadi Şuşa bacı görürük kız namazda olmuş. Vuy gıybette ettik bir sürüm. Allah affetsin. Hadi Şuşa bacı. Kalasın sağlıcakla görüşürük. Hadi Şuşa bacı.